Bu parçada söz edilen ressamla ilgili olarak yorumlarından hangileri yapılabilir? Onun resimlerine yakından baktığımızda göreceğimiz küçük renk noktalarının yarattığı karmaşadır. Esas olan büyük tablonun kendisidir. Ancak uzaktan bakarak büyük tabloyu görebilirsiniz. Büyük tablo adeta düşsel bir imge yaratır ama buna nüfuz etme çabanız yersiz kaçar. Bitmemişlik hissi resmin sizinle iletişim kurması için gereklidir. Bu şekilde bakan kişide düşsellik etkisi oluşmaktadır. Birinci cümlemize baktığımızda resimlerinde ufak detaylar aracılığıyla büyük resmin görülmesini amaçlamaktadır. Yukarıda verilen paragrafta herhangi bir ifade bizi bu yoruma ulaştıramayacağı için biri eliyoruz. İkinci ifadeyi değerlendirdiğimizde eserlerin uyandırdığı yarım kalmışlık duygusuyla sanatseverler arasında bir duygu bağı kurulmaya çalışıldığı, burada duygu bağı diyor ama düşsellik etkisiyle duygu bağından söz etmemiz mümkün değil. Düşsellikle hayali bir bağ kurulması söz konusudur. Bu yüzden 2'yi de eliyoruz. Onun eserlerine ulaşmak için eserlerini kavramaya çalışmaktan ziyade hayal gücüyle yaklaşmak gerekir. Büyük tablo adeta düşsel bir imge yaratır ama buna nüfuz etme çabanız yersiz kaçar ifadesi ve bitmemişlik hissi bizlerde eserle alakalı ciddi bir hayal gücüyle yaklaşmak gerektiğini söylemektedir. 3'e ulaşılabilir. Onun resimlerinde imgesel olanın inceliğini kavrayan sanatseverler hayali bir bağ kurar ifadesine de yine bitmemişlik hissi resmin sizinle iletişim kurması için gereklidir. Bu şekilde bakan kişide düşsellik etkisi oluşmaktadır. Hayali bir bağ kurulduğunu bize göstergesidir. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır.